Herkese merhabalar. Bugün sizlerle hem tanışacağız hem de gördüğünüz gibi günlük makyajımı sizlerle paylaşıyor olacağım. Umarım keyifle izlersiniz. Şimdi günlük kullandığım makyaj çantamın içinden sırasıyla ürünlerimizi çıkaralım ve makyajımıza başlayalım. Baz olarak yani yıllar yıllar önce, bu arada bu ürünleri shorts kısmında da görebilirsiniz. Shorts kısmına da bir sürü kısa böyle otuz saniyelik kırk saniyelik videolar yüklüyorum. Orada tek tek e, far paletlerimi incelediğim bir seriye başladım. Sanırım altıncı e, paleti incelemiştik en son. E, Miniso'dan aldığım bir krem var. Bu böyle ne yazıyor üstünde? E, gözenek görüntüsünü ve çizgi çizgileri e, düzeltir diyor. Aynı zamanda cilde aydınlık verir diyor. Şöyle. Az kaldı. Bayağı az kaldı. Umarım bitecek yakında. Şöyle şu kadar aldım. Hatta biraz daha alabilirim bence. Yani cildimi güzel nemlendiriyor. Ee, şeyi e, gözenek görünümün, görünümünü ve bu çizgilere e, herhangi bir e, değişiklik yaptığını düşünmüyorum bu kremin. Bakın şöyle yakına geleyim. Yani benim buralarımda gözenekler çoktur ve bulldog çizgilerim çok aşırı belli olur. Genellikle hatta fondötenler de oraya doluyor gün sonunda. Daha henüz ona bir çözüm bulamadım maalesef. Ee, şimdi bu biraz emilsin. O sırada fondötenime geçeyim. Fondöten olarak e, Wet n Wild'ın Photo Focus serisinin Dewy olanını kullanıyorum. E, rengi Golden Beige renginde ve onun içerisine Physicians Formula'nın Spotlight isimli aydınlatıcı bazını karıştırıyorum.
Bu biraz otursun. Çok da güzel kar yağıyor dışarıda. Ee, benim YouTube'a başlama serüvenim aslında çok önceye dayanıyor. iki bin on sekiz iki bin on dokuzda ben video yüklemiştim YouTube'a. O zaman Erasmus'taydım. Can sıkıntısından. Ee, öyle bir girişimde bulunmuştum ama o videolar şu anda gizli de. Ee, ama arada açıp bakıyorum ben. Kanım donarak izliyorum. Yani çok garip konuşuyorum, garip şeyler söylüyorum falan. Garip dedim yani bugünkü Gizem'e göre garip geliyor yani. Bunu niye böyle söylemişim ki falan oluyorum. Ee, ama onun öncesinde iki bin on beş iki bin on altı yıllarında böyle lise son üniversite bir gibi e, makyajla böyle çok ilgilenmeye başlamıştım. O zamanlar da Amerikalı YouTuber'ların özellikle çok böyle aşırı popüler olmaya başladığı zamanlardı ve böyle yaldır yaldır makyajlar yapılıyordu. Şimdiki gibi öyle clean girl makyajları falan yoktu. Bildiğiniz boca ediyordu her şeyi herkes. Göz farı olsun, işte fondöten, kontür vesaire. Bu arada şu kadarcık elime aldım. Çok fazla uygulamıyorum fondötenden. Çünkü içine bunu da karıştırınca e, çok fazla ürün oluyor bu sefer. Gözüme büyük ihtimalle kedilerin tüyü kaçtı. Şöyle iki pompa da bundan koyuyorum ve karıştırıyorum elimin arkasında. Bu bazla birlikte, bu arada bu dewy olmasına rağmen benim için yeterli e, parlaklıkta değil açıkçası bitişi. O yüzden içine bunu karıştırınca daha güzel oluyor bence. Şimdi şöyle yapalım. Her neyse, sonra e, ben işte makyaj yapmaya çok merak saldım. Ondan sonra e, daha sonra tekrar hiç video yüklemedim. E, ama arka fonda sürekli makyaj işte videosu izliyorum. Sürekli makyaj malzemesi alıyorum. Artık özel günlerde bile ailem hani bana yaptırmaya başlamıştı makyajlarını. Hani belli bir e, seviyeye gelmiştim makyajda. E, şu son bir senedir de benim açıkçası biraz böyle çırpındığım, yani ne yapacağım, ne edeceğim derken biraz fazla stres ve endişe yaşadığım bir dönem oldu. Bu aralarda biraz o dönemin sonunda e, radikal değişiklikler yapmaya karar verdim. E, ve bu kararların arifesinde şu anda biraz fazla vaktim var.
Ben de dedim ki yine video çekelim. Ee, aslında shorts çekerek başladım video çekmeye. Dediğim gibi far paletlerimi tek tek incelediğim seri bir seriye başlamıştım. Ee, sonra uzun uzun videolar da yüklemek istedim. Ee, ne alışveriş videosu yükledim sanırım şu ana kadar. Ama sadece ellerim gözüküyordu. Aslında bir süre öyle devam etmeyi düşünüyordum. Ee, ama videolarda diyorum ki bunu deneyeceğiz, bunu deneriz, bunu beraber deneyeceğiz. Yani suratını göstermeden nasıl ürünü deneyebilirsin? Çünkü elin üzerine sürerek gösterilmez yani bir ruj, bir göz farı, bir fondöten ciltte, dudakta, gözde çok farklı duruyor elde durduğunda. Yani bir içerik tüketicisi olarak ben görmeyi isterim yüzde nasıl doğru durduğunu. Ondan sonra e, ilk başta bu kendimi göstermeme meselesi aslında kilo aldığım için başladı. Kısaca ve net olarak söylemek gerekirse. E, ama sonra dedim ki yani zamanında düşüncelerine değer vermediğin ya da doğru bulmadığın, katılmadığın insanların düşünceleri şimdi neden değerli olsun, şimdi neden kale alasın? Yani biri beni oldu ki gördü, aa Gizem'e bak kilo almış falan dediyse. Yani kusura bakma tatlım, zamanında senden fazlaydım, şimdi daha da fazlam var. Tamam, bu kadar basit. Bu gerçeği ben kendime niye bu kadar geç ve zor kabul ettirebildim bilmiyorum. Yani çok uzun süre böyle sağlıklı bir kilodaydım, spor yapıyordum, beslenmeme dikkat ediyordum falan. O yüzden şimdi kilo alınca insan yeni bir benlik kazanıyor gibi ve bu benliği de dezavantajlı görerek başlıyor ee, bu duruma alışmaya. Ama sanırım artık alıştım ve dezavantajlı değil. Yine her zamanki ben olduğumu e, ikna ettim kendimi sonunda. Ve ilk beni görerek izleyeceğiniz videomuz bu şekilde ortaya çıkmış oldu. Umarım ışık, görüntü, netlik her şey yerindedir. Gördüğünüz gibi fondöteni oldukça dağıtmaya çalışıyorum. Yani makyajda bence en önemli şey iyi baz hazırlamak. Gözünüz için olabilir, cildiniz için olabilir ve ürünleri doğru yedirmek. Şimdi şöyle ben e, göz altına ve şu bulldog çizgilerimin olduğu yere doğru fondöteni aslında böyle yedire yedire azalta azalta getiriyorum. Çünkü e, buralarda çok fondöten olduğu zaman e, çok daha hızlı bozuluyor o bölgelerde bence fondötenin duruşu. Benim birincisi zaten bulldog çizgilerime doluyor. İkincisi şu bölgem yağlanabiliyor gün içinde ve fondöten oradan e, kalkabiliyor. O yüzden Buralara sürdüğüm fondöteni hafifçe şuralara getirerek dağıtıyorum ve ben göz altına kapatıcı süren biri değilim. Yani zibilyon tane makyaj malzemem var ama hepi topu ya iki ya üçtür maksimum e, kapatıcım. Çünkü e, daha fazla ürün demek, daha fazla katman demek ve e, bir şeylerin doğal durmasını seviyorum ben. Her şeyin de böyle kalıp gibi durmasına gerek yok. Eğer özel bir gün değilse. E, kapatıcının ben e, görüntüyü yaşlandırdığını, yani olduğunuzdan daha olgun gözüktüğünüz ve olduğunuz, olduğundan daha yapay gözüktüğünü düşünüyorum makyajın. Dolayısıyla kapatıcı uygulamıyorum. Şimdi bu makyaj benim günlük makyajım ve e, doğal görünen, nemli, bitişli bir makyaj olmasını istiyorum. Dolayısıyla her yerimde tüy var bu arada. Dolayısıyla pudra da uygulamıyorum. Buradan sonra ne yapıyorum biliyor musunuz? Hadi kontür, kontür yapalım. Bu makyaj için yapalım. Kontür ürünü olarak da çok eski bir ürün. Bu Golden Rose'un Mineral Terracotta Powder'larından dört numara. Şöyle. Bu aslında bir pudra. Yani çok koyu da gözükmüyor. Ama göreceksiniz ben cildime sürdüğümde bildiğiniz bronzer gibi duruyor. Şöyle. Bu da bu arada normalde tam boy bir fırçaydı ama o kırıldı. Yine de fırçası güzel. O yüzden <laughs> kullanmaya devam ediyorum böyle. Her neyse bu sırada şey diyeyim ben. Yani bir şey, bir, bir e, atıyorum kariyerinizde, üniversitede, ya bir ilişkide, herhangi bir şeyde eğer çok çabalayıp çok çok çırpınıyorsanız, benim bu dediğim gibi geçtiğimiz bir sene böyleydi. Ee, insanı tüketiyor günün sonunda ee, ve bir şey elde edemiyorsunuz. Bu demektir ki sizin orayı ya değiştirecek gücünüz varsa değiştirin ya da orayı terk etme gibi bir seçeneğiniz varsa terk edin. Yoksa ruhsal, daha da kötüsü fiziksel sağlığınızla ödüyorsunuz günün sonunda bedelini.
Bir şeyler olacaksa bu yine bence her şey için geçerli. Çaba, her şey için çaba gerekiyor ama o çabanın meyvesini de yiyebiliyor olmanız gerekiyor. Eğer o çabanın meyvesini yiyemiyorsanız demek ki olmuyordur demek. Bu sizden kaynaklanıyor da olabilir aslında. Ee, ama sonuç olarak olmuyordur ve gerçekten zorla güzellik olmuyor hiçbir şeyde. Elinizdeki opsiyonları değerlendirmeniz gerekiyor o zaman. Şimdi krem bir highlighter uygulayacağız. Bu da Pastel'in Day Cream Highlighter on bir numarası. Şöyle. Elime şuraya aldım. Burnuma uyguluyorum. Yanaklarıma. Çok güzel kar yağıyor. Annemle konuşuyorduk daha demin, dışarıdaydık. Dedim ki herhalde hayatımda hissettiğim en büyük mutluluk ilkokul ya da ortaokulda sabah uyandığımda o pencereyi açıp etrafı bembeyaz görmem ve akabinde okul bugün tatil haberi almak. Yani galiba hayatımda hiç o kadar saf, yüzde yüz bir mutluluk hissetmedim. Yine iyice yedirmeye dikkat ediyorum. Göz kapaklarıma da uyguluyorum. Ama bu telefonun hafızası sıkıntılı. Bitti bitecek. Bir şeyler silmem gerekiyor sürekli. Bakalım nereye kadar gidecek. Şimdi pudra bir aydınlatıcı uygulayacağım. O da L A Colors'ın, Allah kapağını kırdım. Ne bu? L A Colors'ın Champagne isimli e, fırınlanmış aydınlatıcısı. Şöyle. Bunun içinde şey de var. Aynası ve e, süngeri de var. Ya süngerle kim aydınlatıcı uyguluyor Allah aşkına? Çok saçma. Ama mükemmel ve ben zamanında bunu otuz beş lira gibi bir fiyata almıştım. Çok güzel bir aydınlatıcı. Tam bir şampanya rengi ve verdiği parlaklık o kadar güzel ki. En son ablama da alıştırdım artık. Yaldır yaldır. Süreceksin diyorum ya, elini korkak alıştırma, sür. O da gitti kendine nemli bitişli bir şey aldı. E, fondöten bulmuş. Onu gösteriyor geçen gün. <laughs> Azıcık alnımıza. Evet. Tamam. Bu arada geçen gün ben Temu'dan aldığım e, o videoyu galiba bundan sonra koyacağım ama Temu'dan aldığım kirpikleri kullandım. Şimdi kullanmayacağım da çok uzun sürüyor çünkü onu takmam. Yani çok kirpik takma konusunda çok iyi değilim. Şey, inanılmaz güzel kirpikler. Onu da bir videoda kullanacağım ama. Söz yani. Şimdi ufak bir eyeliner da çekelim bence ya. Onu da göstermiş olayım. Meet Matrimony, The Balm'ın far paleti. Tamamen far renklerden oluşuyor ve ben eyeliner çekmeyi sevmiyorum eyelinerla. Farla yapıyorum. Ee, daha yumuşak bir görüntü oluyor. Öteki türlü çok sert, çok net oluyor. Onu çok sevmiyorum. Çok hafif e, uygulayacağım. Şu kadar yeterli sanırım. Çok farklı oldular ya. Niye böyle oldu? Tamam, iş görür herhalde. Şunu da biraz uzatalım. Ve maskaraya geçiyoruz. Maskara arkadaşlar, shorts videolarında göstermiştim. İki maskara. Biri Beaulis'in Fake It, biri de e, Pastel'in olması lazım yine. E, Hero e, isimli maskarası. İkisi de güzeldi ama Hero e, biraz fazla topaklandırıyor bence. Biraz fazla yapıştırıyor kirpikleri. Fake It de evet güzel ama etkisi çok uzun süreli olduğunu düşünmüyorum ve biraz dökülme yapıyor bence. Ee, o videodan sonra bir maskara kullanmaya başladım ve gerçekten bayılıyorum. Benim için büyük bir sürpriz oldu. Avon'un Unlimited isimli Instant Lift maskarası. Şöyle açalım. O kadar güzel yapıyor ki kirpikleri ve kalıcı, aynı zamanda dökülme de yapmıyor. Yani hemen uyguluyorum.
Şu aradaki farka bakın. Ben susuyorum, maskara konuşuyor yani. Gerçekten çok başarılı. Allah değdirdim. Neyse alırız sonra. Bu arada ben gözüm kapalı sürüyorum rimeli. Çünkü gözüm açık sürdüğümde kirpiklerim uzun olduğu için mutlaka bulaşma yapıyor arkasına. Her seferinde mütemadiyen çözümü böyle buldum. İşte mükemmelliyet. İşte feraset. Şimdi bunu nasıl çıkaracağız? Tırnağımızla çıkaralım. Zaten göz farı falan sürmedik. Hı. Alt kirpiklerime de sürmüyorum maskara. İsterseniz e, allık sürebiliriz. Hadi allık da sürelim. Allık. Ay allığı çıkarmışım bile kullanmadığım için. Neyse. E, son parçamız dudak e, olacak. Şimdi Avon, Avon'un Care diye bir serisi vardı eskiden. Hala var mı bilmiyorum. E, kozmetik değil, bakım, cilt bakım ürünleri Avon Care adı altında satılıyordu. Ee, böyle bir Avon Care'in lip balmını bulmuşum. Bayağıdır onu kullanıyorum. Yani bitti diyorum ama her seferinde çıkıyor içinden ürün. Onu kullanacağız. Bu da bayağı eski bu arada. Yani bayağı yaşı var ama gayet taş gibi duruyor hala. Ve bitti. Ben bu arada kaş sabitleyici de kullanmıyorum. Yani bırakın bari kaşlarınız dağınık kalsın ya. Bari onu kontrol etmeyelim yani. Bırak dağınık kalsın derler ya. Suratımızda da bari kaşımıza dokunmayalım ya. Bari kaşımız için bir ürün olmasın yani. Ben sevmiyorum kaş sabitlemeyi ki bir, bir sürü kaşım var. Hem de uzunlar. Ee, yine de bir ürün kullanmıyorum onlara. Bitti. Bu kadar. Şöyle yakına geleyim.
Evet, e, umarım memnun kalmışsınızdır. E, ürünleri tek tek gösterdim. Makyaj sabitleyici yani sıkmıyorum genellikle. Eğer bu günlük makyajı yapıyorsam ve böyle uzun süre dışarıda olmayacaksam, atıyorum annemle bir kahve içmeye gidiyorsak bu makyajı yapıyorum ve çıkıyorum. Yani sabitleyici sprey falan sıkmama gerek olmuyor. Ee, bence gayet yerli yerinde yeterli bir makyaj. Ee, biraz kendimden de bahsetmiş oldum. Ee, sizinle de yüz yüze tanışmış olduk. Önümüzdeki videolarda, bu arada nereye baktım ben hiç bilmiyorum. Umarım şu anda sizin gözünüze bakıyorumdur. <laughs> Ee, önümüzdeki videolarda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Kendinizi sevin. Hoşça kalın.